Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta Find The Deaths oynayacağız. Yani ölmenin yollarını bulacağız. Ama öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi 33 tane ölme tekniği varmış burada. <laughs> Ya tövbe tövbe ya. Bu ne şimdi, balon? Balonu al. Ne oldu? Balonu aldım. Tıklıyorum. Bir tane daha mı balon alayım? Alamadım. Aha, zıpladım. Yuuu, gökyüzüne gidiyorum şu an. <laughs> İmdat. Düşeceğiz galiba, düşeceğiz. Galiba birazdan öleceğiz gibi hissediyorum şu an. Aha, şurada bir halka var. Halkanın aha, öldük. Tamam. Birinci ölüm şeklini keşfettik. Şimdi ikinci ölüm şekli muhtemelen bir araç çarpması. Ay, araba bana çarptı. <laughs> İkinci ölüm şeklimizi de bulduk. Üçüncü ölüm şeklimiz acaba ne olabilir? Burada dikkat yazıyor. Düşelim şöyle. Ay, oha, nereye düştüm? Bu ölmüş. Ha, ben niye ölmedim? Biraz daha aşağı kaz. Kazalım. Aha. He, lavlardan yandık. Tamam. 3 kez öldük ya. Abi daha oyuna başlayalı bir dakika oldu. 3 kez öldüm ben ya. Şimdi başka ne olabilir? Şurada bir merdiven gözüme çarptı. Bence buradan aşağı atlamak bize bir sıkıntı yaratabilir mi? Şu ne? Zehirli bir şey mi bu? Buna değ bakayım. He. Ne oldu? Burada bir mesaj bulunamadı. <laughs> Acaba niye öldüm ben? Şunun altına inelim. Oh yes. Ne oldu ya? Aa, Chucky değil mi bu? Chucky. Ana, Chucky beni bıçakladı. <laughs> Başka bir yere gitmeli miydim? Bu beni bıçakladığı için mi öldüm yoksa niye öldüm ben onu tam anlamadım. Bir daha atlayabilir miyim şuraya? Şöyle gidelim. Oh yes. Ha, bu da ayrı, anladım. Yani bir yeri buldun ama orada birçok ölüm türü olabilir. Çok da videoda ölüm demek istemiyorum, tövbe tövbe yani. Şimdi acaba şuradaki fareye tokanırsam ne olur? Aha, zehirli fare. Iy, deadly virüs var. Pis virüslü fare seni. Tamam, biraz buralarda takılalım. Mesela bu kapı açılıyor mu? Aha, açıldı. Aa, ha, nereye girdim ben? Ölüm var mı burada? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Şöyle içeri girebiliyor muyuz? Yok. Şuralardan ama yukarı tırmanma falan var. Çok garip. Şu an gerçekten ölüm arıyoruz ya. <laughs> Hayda. Tövbe tövbe ya. Aa, orada bir tuş var. Ne oldu? Bataklık mı bura? Şu an ben kaldım burada. Hayda. Ha, bataklıkmış. Quicksand oldu. Evet, geçmiş olsun. Ben o tuşa nasıl basacağım kardeş? Benim gidip oradaki tuşa acil olarak basmam lazım. Çok merak ettim. Aha, yangın var orada. Yuh! Yangın çıkmış. Mumdan çıkmış yangın. <laughs> Dedeciğim. Dedeye sahip çıkalım. <laughs> Sokaklarda kalıyor. Mumdan çıkmış yangın. Hayda, yine öldük. Şurada bir taş gözüme çarptı. Bu ne? Bu ne? Ne yapabilir ki bu taş bana? Ne oldu ya? Kafamı vurdum. Abi durduk yere sen nasıl kafanı vurursun ya? Tamam. Şu tepede farklı bir şeyler olabilir. 10 tane ölüm bulduk şu an. Kaldı 23 tane ölüm türü. Çok da hoş değil ama bakacağız. Şuraya ben insem şöyle.
Heh, elektrik çarptı. Tamam, ona değdik zaten. Tepeden atlayayım mı? Bir de tepeden mi atlasam? Bir de şöyle gelsem şöyle Yaşar. Mükemmel bir atlayış gibi bir atlayış mı yapsam acabası? Şuraya var mı bir şey burada? Yok. Aa, muz var, muz. Muz gelmiş, muz. Dur kardeş. Ayaz dur. Muza ben basayım. Ha. Hayda, muza bastık öldük. Tamam. Başka ölüm türü ne olabilir? Şuradan. Birisi beni arkadaş ekledi. Hayır canım, tanımıyorum seni. Şuralara değdik mi biz? Bu yeşillere değdik mi? Bu yeşillere değince bir şey olmuyor. Tamam, burada farklı bir... Aha, varmış. Varmış. <laughs> Farklı bir tür de varmış burada. Tamam, herhalde aşağıya hallettik ya. Şimdi burada başka başıma ne gelebilir ki? Bu ne? Kafamı mı vurayım? Aha, burada bir şey uçuyor. Yuh. Benim buna değmem lazım mı acaba? Bu ne? Burada bir şey var. Neyse, bilemedim. Biraz araştıralım. Şuradan sanki bir içeri mi girdi? Yo. Ben halüsinasyon mu gördüm? Belki. Şuraya gelelim. Ha, muz şurada da varmış. Buradan aşağı mı atlamalıyım acaba? Aha, şuradan bir aşağı atladım. Ölmedim. Bu ne? Abi arada müzik çalmaya başlıyor ya. Grab moldy potato. Ha, çürümüş patates. Ye. Ye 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 ye. Aha, canım gitti. Ye ye, dolmadan bir daha ye, bir daha ye, bir daha ye. Bir daha, bir daha. Oo, ne güzel patates. Oo. <laughs> GGS. Tamam. Enfeksiyon olduk. Şimdi başka ne olabilir? Şurada bir şey görüyorum. Ay, dikenler varmış burada. Dikenlere bastın da ölmezsin ama neyse hadi. <laughs> Bunu kabul ederim. Aa, şurada ağaçta. Abi arabaya bastım ya. Arabaya bastım ben. <laughs> Nasıl oldu bu? Tamam ama galiba bir ölüm türü daha açtık orada. Bu ne? Bu ayrı bir araba bu. İlginç. Burada ne var? Ne yapıyorsunuz burada? Bu ne yapıyor monkey? Maymun. Ana maymun ne oldu bana? Maymun beni cehenneme mi götürdün? Ayaz ne yapıyorsun, gel. <laughs> Kaldık mı burada? Aha, tuş var. Tuşa bas. Ne oldu? Ağaç kafama düştü. <laughs> Çok saçma. Maymun beni başka yere ışınladı ya. Şu maymunun oraya bir daha gideyim. Kesin onun tepesinde de bir şey var. Maymun. Ne oldu? Ay, yine aynı yere geldim ya. Hayda abi, bıktık ya. Gerçekten bıktık ya. Orada başka bir şey yok o zaman. Tamam, bir daha oraya çıkmamıza gerek yok. Şimdi 17 tane bulduk. Sırada başka ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Acaba diyorum balonu alıp şuna kafama atabilirim mi? Balonu alıp... Hah! Ne oldu ya? Küp. Senin ruhunu çekti küp. Ay, ruhum çekildi. <laughs> Ha, şuradaki tuşa basamadım ya. Abi tuşa basmam lazım mı? Peki.
Ya her türlü biz o tuşa basamayacağız galiba, değil mi? Onu bilerek öyle fake olarak koymuşlar ya. Benim ona basmam mümkün değil. Tamam, şöyle araştıracağız. Başka bir şeyler bulmaya çalışacağız. Şuraya düşmüş müydük? Ha, düşmüştük. Şuna basmıştık. Aha, bu da öldürdü. Tamam. Stalagmit öyle saçma sapan bir şey varmış. O zaman orada yine vardır ondan. Ondan yine vardır orada. Orada birkaç şey daha var. Hissediyorum. Su. Yok. Buna kafa attım. Yok. Şu amatiste kafa atmaya çalışmıştım aslında ama yanlış şeye kafa attık. <laughs> Çok tatlı öldüm ben ya. Tamam. Bir tane daha bir şey olabilir orada. Bir saniye. Şurada şu olabilir mi? Olamaz. O olabilir mi? Olamaz. Tamam, burada da kalmamış o zaman. Aha. Aha. Kafamı çarptım. Doğru, tamam. 13 tane kaldı. Aha, bir şey patladı. Yuh, ne patladı ya orada? Bir şey değil mi? Orada bomba patlama sesi geldi bana. Ha, bu mu? Abi bunu bulmuştuk zaten ya. Tamam, patlat hadi, patlat hadi. Patlat. Şurada neler var? Balon. Oo, bulduklarımız bunlar mı? Aa, burada yazıyor. Moldy McDonald's Fried. Aha. Patates kızartması varmış. Çürük. Nerede? <laughs> Çürük patates kızartması gören oldu mu ya? Ben hiç görmedim öyle bir şey. Oha. Acaba nerede? Benim onu acil arayıp bulmam lazım. Kesin. Aha, hırsız var. Pardon hırsız ya. Sen benden ne çaldın ki oğlum? Bir şey çalmadın ki. Sen hırsız değilsin ki, sen katilsin. Hayda, bunların altında bir şeyler var o zaman. Ben hepsinin altına bir bakayım. Aha. Abi yine hırsıza bu sefer arkadan geldik, yine öldük ya. <laughs> Ayaz da öldü. Ayaz beni takip edeceğim diyor, sabahtan beri ölüyor ya. Şu evlerin içine giriş var mı? Dışarıdan şöyle. Yok. Abi bunlarda bir merdiven var ama merdivenler bize bir şey ifade ediyor mu onu anlamadım. Biraz da şuralarda gezelim. Acaba balonu alıp şuradaki yuvarlak halka gibi olan şeye gitsem, öyle bir şey yapsam acaba nasıl olur? Abi elektrik çarptı ya. <laughs> Bu planlanmış bir ölüm değildi bu arada yani. Abi beni götürüyor. Benim ona gitmem lazım. Sanki öyle hissediyorum şu an. Bas. Dur, nerede o? Heh. Kesin oradan biz aşağı atlayacağız. Kesin öyle bir şey var abi. Bu çok dikkat çekici bir şey. Ne var burada? Ne bu? Ay indir beni burada. Burada beni indir. İndir beni. Ya beni indirsene. Abi orada bir şey var. Bir daha deneyeceğim. Tamam, bu sefer tam içinden geçmeye çalışacağım. Şu siyahlıkta bir şey olabilir mi? Hadi başıma bir şey gelsin. Aa, nereye geldim? Hayda, bu kim? God mı? Hayda, tövbe tövbe ya. Merhaba. Merhaba diyelim.
Ne dedi? Aha öldürdü beni. <laughs> Beni niye öldürdün ya? Ama ben ne yaptım ki? Ben hiçbir şey yapmadım ki. Ben niye öldüm? Neyse tamam, bir sonraki ölümü arıyoruz şu an. Şurada ölüm türlerinde take monkey banana and get beat up diyor ama abi biz bunun muzunu aldık mı? Almamış mıyız? He, my banana dedi. Yumruğu koydu, yine öldük ya. <laughs> Maymundan dayak yedik. Kaldı 9. Aa, direkt resetlemek de bir ölüm türü olduğuna göre evet, bir reset atalım. Evet, öldüm şu an. Heh, güzel. Abi bunu ben nasıl düşünemedim ya. Başka şurada ölüm türlerine void diyor. How did you get here? I mean, it doesn't exist. Evet. Bir yerlerde bomba bomba bir şeyler var ama nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ormandan düşme var. Acaba şu yukarı gidince o ormandan benim böyle bir aşağı mı düşmem lazım? Öyle de bir ölüm türü varmış. Evet, geliyorum. Oh yes. Evet, öldük. Jungle'dan da düştük. Çok az bir türümüz kaldı şu an. Bir de o zaman şimdi buradaki binaların birinden aşağı düşelim. Kesin orada da bir tür var. Gel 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 gel, çık yukarı, çık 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 çık. Oh yes. Ana, nereye gidiyorsun lan? Aa. Ben şu adamı merak ediyordum, bu niye burada diye. Ay dur bakayım, bu nasıl çıktı oraya? Oo bebeğim. Şuradaki adam gözüme çarpmıştı da onun yanına nasıl gideceğim diye düşünmüştüm. Aha, böyle gidiyoruz o zaman. Evet. Aha, bomba patladı. Abi bomba nerede patlıyor ya? Hayda. Kardeş ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu? Öldüm. Hayda, klasik Roblox was better. Doğru, klasik Roblox her zaman daha iyidir. Şu bombanın nerede patladığını da bir çözemedim gitti. Bir de şu tuşa atlamayı deneyeceğim. Aha, atlıyorum tuşa. Dur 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 dur, aha. Abi buymuş işte. <laughs> Ben de diyorum millet nereden atlayıp ölüyor ya, bu bombayı buluyor. Bir de şimdi binanın oradan dışarı doğru atlarsam bence yine ölebiliriz. Boşluğa gitmiş oluruz. Şimdilik araftayım, firardayım, hastayım hatta. Kim bilir. Evet, o da oldu. Abi çok az ölüm kaldı ama bulamıyorum onları ya. Ben sabahtan beri McDonald's patatesi göremedim burada. Aha. Aha. Ha, bunu bulmuştuk ya. Abi çok heyecanlanmıştım ya. Oo, şu tepede bir şey var. Tepede bir şey gördü. Baba bir şey gördü. Faruk Şahin gibi gözlerim vardır. Faruk çok iyi görürüm. Gel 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 gel, çık şuradan. Oh yes. Muza bastık zaten. Buradan da düştük. Aha. Kapibara değil mi bu? Ayaz ne yapıyorsun Ayaz? Ayaz. Dur bakayım. Tıklayalım. Aha, öldük. <laughs> Kapibara tıklanmayı sevmiyormuş. Kusura bakma kapibaracığım. Son 3 kaldı.
Abi son üçü nereden bulacağız? Şunlar var. McDonald's var. Bunu bilmiyorum. Bir de böyle bir şey. Buraya nasıl geldi? Fell out of the sky. Abi gökyüzünden düş. Aa, o zaman şu balonla o daha deminki tepeye gidip oradan onunla konuşmadan aşağı atlayacağız. Geliyorum. Gidiyoruz şu an. Evet. Geldik. Evet, çık yukarı. Heh, şimdi düş aşağı. Oh yes. Bebeğim. <laughs> Aha, öldük. Evet, gökyüzünden düştük. Son iki ölüm kaldı. <laughs> Ben bunları bulabileceğimi düşünmüyorum ya. Abi çünkü hiç görmedim. Evet, çok gezdim. Dediğim gibi şu iki tanesini bulamadım. Eğer bulabilenler varsa yorumlara yazsın ve eğlendiyseniz de like atmayı unutmayın.